Selamun aleyküm dostlarım, biraderlerim, kanalıma videom hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Bugün geldik White White'a dostlarım. Şöyle on bin T L'lik bir bakiyemiz var, bunu katlamaya çalışacağız dostlar. Umarım başarılı oluruz dostlarım. Şöyle yüz T L'den bir, hatta aynen yüz T L'den bir başlayalım dostlarım. Şu erken white'larımızı görürsek çok güzel olur. Haydi bakalım. Bugün White'ın içinden geçmeye geldik. Bugün White'tan kazanç elde etmeye geldik dostlar. Haydi bakalım. Bu arada oynadığım gönül siteleri yorumlar kısmına sabitledim dostlar. Siz de oradan üye olup elli T L deneme bonusundan faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun dostlarım. Haydi bakalım. Hızlı turbo spinden yapıştıralım dostlarım buradan şöyle turbo spin. elli tane çevirsin. Haydi bakalım dostlar. Erken bonusa gelirsek buradan şahane olur dostlarım. Haydi bakalım. Tek white'a bonusumuzu kaçırdık. Güzel güzel. Ortaya da paranı atsan güzel olacaktı ama ortaya paranı atmadın. Haydi bakalım. Erken bir bonus istiyorum oğlum. Bak white'ımız geldi ama bomboş bir ekran. Haydi buradan bir bonus yapalım. Şöyle kasamızı fazla eritmeden bir bonusa girersek dostlar güzel olacak. Kasamızı eritmeden bir bonusa girersek dostlar çok güzel olacak. Haydi bakalım. Haydi bakalım şöyle bir müdahale. Kaçırdık dostlar. Biralardan beş yüz T L ödedi. Hay bak şuraya iki tane white white atsa var ya. Kaçanları gördünüz mü dostlar? Haydi oğlum şuraya artık yolla. Bak white white atsam bonusumuz var. Haydi artık girmeliyiz. Haydi oğlum artık. Dostlarım bomboş ya. Böyle giderse var ya bittik dostlar yani. Böyle giderse cidden bittik. Bak şuraya bir white atsa bonusumuz var. Ekrana bakın dostlar. Kaçan ekrana bakın. Artık bak kasamızı bitireceksin. Yolla şuradan bir bonusunu artık. Biraz düşürüyorum dostlar. Şöyle seksen yedi buçuktan farmlayalım. Ya white white'ını bonusunu yolla artık. Haydi be. Bomboşsun oyun ya. Bugün çok boşsun.
Haydi oğlum. Bak şuraya bir white white atsa dostlarım, kaçanlara bakın be. Bak bonusumuz var, white'ımız yok. Ya bu arada hiç white white göremedim ya. Bir tane gördüm dostlar. Heh, yolla buraya bir bonus. Bak buraya bonus indir. İndir bonus ya. Bonus indir ya. Bir bonus indirsen var ya, güzel olacak buradan. Haydi oğlum. Güzel bak buraya bir bonus. Artık bir bonus istiyor. Bak bonus kaçtı dostlar ya. Kaçtı ya. Bomboşsun ya gene ya. Minimiz kaçtı dostlar, gördünüz mü? Minimiz kaçtı. Haydi. Ah be ah be, bir white yollasan var ya. Bir white white yolla şuraya, bir bonusumuzu görelim artık. Haydi dostum. Yok yok dostlar, bomboş gene. Ya bir white white'ını yolla be oğlum. Güzel. Güzel bir müdahaleyle ufaktan bir topladık dostlar kasamızı. Güzel bir müdahaleyle ufaktan bir kasamızı topladık. Güzel oldu. Haydi bakalım. Kendi haline bırakalım, biraz daha dönsün. Bonusa girelim artık haydi. Bak şuraya bir white atsan gene mükemmel şeyler olacaktı. Bak bonusu kaçırdık. Bak hep tekte bırakıyorsun white'ları. Şu ortaya da para atsan güzel olurdu ama. Bir tık yükseltiyorum betimi, hatta şöyle bir iki üç tık yükseltiyorum. Biralardan bir iki yüz yetmiş ödedi. Minimiz kaçtı dostlar. O kadar güzel ekrandı ki minimizi kaçırdık. Haydi buraya bir bonus. yüz yirmi beşten bir bonus görür müyüz? Gönder bonusunu. Ortaya paranı yolla. Yolla ortaya paranı. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Haydi oğlum. Bak ara ödemeler yapıyorsun ama bize bonus lazım artık. Haydi. Bir white yollasan var ya, şu ekrana bakar mısın? Bir white yollasan. Haydi oğlum. Bomboş dostlarım. Bomboş yapmaya devam ediyor hala. Şöyle yükseltiyorum. Bak white white üstte kaldı dostlar. Gördünüz mü? White bak ikisi de üstte ya. Alt alta ya. Şaka gibi dostlar. Şaka gibi. Buradan bonusa girmemiz lazım. iki yüzden bonusa girmemiz lazım. iki yüz T L'miz var. Ortaya paranı yolla. Gitme dur oğlum. Ya gitme dur be. Ama son bomboş dostlar. Sonumuz bomboş. Bak şuraya bir white atsam var ya.
Bir white'a bonusumuz kaçtı be. Bak white white üstte, bak şu kaçanlara bakın dostlar. Haydi oğlum. Yok dostlarım, bugün oyun aşırı kapalı. Bir müdahalem var. Güzel güzel. Güzel, bin altı yüz ödedi buradan. Yani kasamızı eritmemeye çalışıyoruz. Buradan bir bonusa girmeye çalışıyoruz. Haydi. Haydi oğlum. Ama artık haydi be. Bir tane daha çeviriyorum. Umarım buradan bonusa gireriz. Yok dostlarım yok. Bonusa girmemeye yemin etmiş oyun. Haydi. Yok dostlarım. Şöyle bir kırk beşten tekrar çeviriyorum. Bonusa gir lan buradan. Yok dostlarım yok. Giremedik. Sağlık olsun. Dostlarım gene kaybettiğimi paylaşıyorum. Yorumlar kısmına saçma sapan yorumlar yapmayın lütfen. Bak sizler diyorsunuz kaybettiğini paylaş abi, hep kazandığını paylaşıyorsun diyorsunuz. Kaybettiklerimi de paylaşıyorum. Yorumlar kısmına saçma sapan yorumlar yapmayalım dostlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı kesinlikle unutmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.